Herkese tekrardan merhabalar dostlar. Ben Sezer. Bugün sizlerle birlikte Conquerors modunda gerçekçi bir senaryo ile karşınızdayım dostlarım. Üçüncü Dünya Savaşı'nı Türkiye ile birlikte güzel bir senaryo sizlere göstereceğim. İçinde birden fazla event var ve birden fazla güzel ittifaklar mevcut durumda. Açıklama kısmına hem telefon hem de bilgisayar için eklemiş bulunmaktayım. İsterseniz oradan indirip telefonunuza ve bilgisayarınıza kurup oynayabilirsiniz dostlarım. Videomuza başlamadan önce henüz aşağıdan kanalıma abone değilseniz abone olmayı ve henüz aşağıdan videomuzu beğenmediyseniz de beğenerek bize destek olabilirsiniz dostlar. Açıklama yorumlar kısmında Discord sunucumuz var. Discord'umuza da katılırsanız gerçekten çok mutlu olurum. Şimdi isterseniz yavaştan videomuza başlayalım dostlar. Öncelikle editörden senaryomuzun ayarlarını yapacağım. Eğer burayı izlemek istemiyorsanız videoyu biraz ileri sarabilirsiniz. Ama size tavsiyem bence izleyin arkadaşlar. Çünkü senaryo indirdiğinizde sorun yaşamayın. Şimdi burada görüyorsunuz ki World War üç Türkiye and Azerbaycan var. Buna bir kere tıklıyorum. Sonrasında e, sağ üst taraftan sonraki sonraki yapacağım. Haritayı sizlere göstermeyeceğim. Spoiler yemeyelim. Böyle bir nüfusu fullleyeceğim. Ekonomisini de aynı şekilde şöyle yetmiş beş bin, hatta gene seksen bin yapalım. Bence Conquerors'a bu yazı fontu daha çok yakışıyor arkadaşlar. Yani isterseniz yazı fontunu da bir sonraki video için hazırlarım. Bakın burada bir sürü event var. Eğer eventlerde sorun çıkarsa zaten nasıl üstesinden gelebileceğinizi de sizlere anlatacağım bir sonraki bölümlerde falan ya da şimdi. Ama sorun yaşadıktan sonra hepsini şimdi kontrol etmek istemiyorum. Nüfus artışımız on beş. Ekonomisi e, aynı şekilde otuz olsun. Hastalıklardan ölüm oranı sıfırda kalacak. Başlangıç parasını şöyle bir... Abi haritayı göstermeyecektim, dur. Heh. Şimdi geri yapıyorum, artık haritayı göreceksiniz. Yeni oyun. Arkadaşlar yıl iki bin yirmi üç. Üçüncü Dünya Savaşı patlak vermiş. Devletler yavaş yavaş birbirlerine savaş açıyorlar. Önce Rusya Ukrayna'ya savaş açmış. Sonrasında Çin Tayvan'ı açmış. Ondan sonra Amerika Meksika, Almanya Avrupa'nın tamamına. Bu şekilde olaylar ortaya çıkacak ve bizler de bunu gözlemleyeceğiz. Tabi biz de böyle boş durmayacağız. Biz de elimizden geldiğince bir şeyler yapmaya çalışacağız. Öncelikle zorluğumuz efsanevi, savaş sistemimiz klasik, oyun hızımız yüzde elli iken hayat saldırgan kısa yüzde elliye kadar kısıyorum. Rusya'yı buradan kaldırdıktan sonra görüyorsunuz ki dört milyon yüz otuz sekiz bin nüfusumuz varken yedi yüz bir bin ekonomiyle direkt olarak oyunumuzu başlatıyorum. Arkadaşlar bu arada pazar gününe bildirimleri lütfen açın. Çünkü pazar günü sizlere yaklaşık on tane bile video atabilirim. Ee, şöyle bir seriye başlayacağım her pazar günü. Her farklı oyundan veya da bir oyunda istediğiniz devletleri yazacaksınız. Ben de o devletten bir günde tüm serisini bitirip sizinle paylaşacağım arkadaşlar. Yani bir günde bir tane devleti bitireceğiz. İsterseniz yorumlara yazın. Mesela diyelim ki Victoria üçte Amerika'yı sıfırdan kur, inşa et, bir dünya savaşında silah sat, ekonomini yükselt. Bu şekilde şeyler yazabilirsiniz. Ya da örnek vereyim, Hoi dörtte Almanya ile Nazi Almanya'sını kurup sonrasında hızlı bir şekilde yükselişe geç. Zaten Nazi Almanya'sı kurulmuş oluyor. Yani işte sonuna kadar gitmeye çalışacağım. Şimdi öncelikle vergiler, mallar, yatırımlar. Sonrasında buradan e, ordu bakımı. E, oyuna ilk başlayan genelde arkadaşlarımız şöyle yapıyor. Buradaki kolonizasyon ücretini veriyor arkadaşlar. Buna sakın vermeyin. Eğer tabi Fatih Sultan Mehmet döneminde oynuyorsanız verebilirsiniz. Boş toprakları almak için e, biraz da olsa maliyeti kısıyor.
Tamam. beş. Bu arada bu yazı fontu gerçekten Türk, yani Conquers'a çok yakışıyor. Şimdi Üçüncü Dünya Savaşı Türkiye senaryosuna hoş geldin. Senaryoya hoş geldin. Uma-, umarım beğenirsin. Senaryo oynamadan önce forum üzerinde bilgilerini okumayı unutma. Tamam sağ ol. Bak bu arada güzel yapmışlar arkadaşlar burayı. Şimdi senaryomuz yavaştan başlamış bulunmakta. Ben her yere bu arada asker basacağım. Her yere eşit bırakacağım. Eşit demeyeyim de asker sayıları eşit olmayacak. Rusya-Ukrayna savaşı patlak verdi. Rusya'nın Ukrayna'ya savaş açması birçok ülke taraf desteklemeye başladı. Tarafımızı belirtmeliyiz. E, Türkiye'nin en çok arada kaldığı bölge. Ben tabii ki de arkadaşlar Rusya'yı haklı bulduğum için Rusya'yı destekleyeceğim. E, tabii oyun içi bu. Gerçek hayatta ilgisi yoktur. Ukrayna'ya gidiyor derim. Tamam, Rusya'ya ben destek attım. Zaten Ukrayna zaten ayakta kalamayacak arkadaşlar. Yani e, diplomasi yapmak daha mantıklı burada. Bu arada iyi, ah be. iki bin yirmi seçimlerin halk olarak başlangıcını seç. M H P Devlet Bahçeli, T H P Atilla Gök. Bu kim lan? Türk Krallığı. AK Parti Recep Tayyip Erdoğan. <laughs> Bu ne abi, bekle dur. Oyda burada bir taraf sezdim ama M H P'yi seçince mutluluk artı on artıyor. Ee, şeyi seçince Atilla Gök'ü seçince eksi yirmi beşe düşüyoruz. <laughs> AK Parti'yi seçince eksi kırka kadar düşüyor. Ben bir şu Türk Krallığı'nı merak ettim. Atilla Gök falan kimmiş bir öğrenmek istiyorum. T H P. Ee, liderimiz değişmiyor. Tamam, lider değişme fonksiyonu yok galiba. yüz yıl Cumhuriyet'ten sonra halk monarşiden hiç hoşlanmadı. Ayda event'e bak. Oğlum şeye özel event geldi. Güzel. Şu anlık bir şey yapma, yapamam. Burada ne yazıyor? Evet. Şu anlık bir şey yapamam. Türk Krallığı'nı inşa ettik hocam. Mutluluk sıfırlara kadar düştü. Arkadaşlar her yerde düzenli olarak festivaller falan vermem lazım. Kürdistan bağımsızlık mı ilan etti? Kürdistan güçlendiğini düşünerek bağımsızlık ilan etti. Şimdi ne yapacaksın? Şu an nasıl sonra bakacağız. Kurulamaz. Lan. Lan oğlum ben Kürdistan'ı sevmiyorum diyorum. Siz hala Kürdistan eklemişsiniz. Çok güçlenmiş ha. Gel bakalım buraya. Mağara adamları da şu an V S atıyorum arkadaşlar. Gel bakalım. Huga buga. Bir de bunlara devlet eki eklemişler. Bak sinir oluyorum. Kardeşim Kürt, Türk ayrılamaz. Bunlar kardeştir. Bunları ayrı kılamazsın. Ya son zamanlarda yani her yerde bu olay abartılıyor. Yani, hmm. Siz kimsiniz acaba? Evet arkadaşlar yine başladık. <laughs> Her yerden isyan yiyoruz. Türk krallığını inşa etmese miydik acaba ya? Neyse bu adamı alırız biz şimdi. Gel bakalım.
Hmm, bu adam biraz fazla güçlü ha. Her yerden yüksek asker gö- gönderiyor. Sayısı bayağı fazla bu askerlerin. Bugün Osman var. Bakalım yine bugün nasıl bir saçmalık izleyeceğiz arkadaşlar Osman'da. Ya biliyorsunuz beni az çok zaten tanımışsınızdır iki yüz senede. Arkadaşlar ben Osman ya da Ertuğrul olunca genelde yayın veya da video atmıyorum. Ama bugün özel bir jest yapayım dedim. Çünkü Osman son zamanlarda çok bozdu. Ve ben de, beni de üzüyor açıkçası bu olay. İsfahan Sultan kim anlamadım ama kurgusal karakter olduğu yazıyor Google'da. İlk defa adını duyuyorum bu arada. Yani saçmaladılar hocam ya. Eski Osmanlı'dan ne kaldı? Evet. Sen yine mi geldin? Yine mi geldin sen ha? Git şuradan. Tamam, çok güzel. Bayağı güzel olduk bence ya. Yani toprakları tekrardan inşa ettik. Ee, hemen şu çıkan isyanı falan da bastıralım. Mutluluk bir anda yok oldu gitti. Aslında bunların en iyi çözmenin yol mantığı vergileri kısmaktır. Vergileri kısarsak mutluluk bir anda de yükselecektir. Evet, öyle de oluyor zaten. Evet, adını bilmediğim bir şöyle kabileyle barış anlaşması yaptım az önce. Türk Kralı Türk Kralı'na ve savaş açmış. Bu kim lan? Ne oluyor? Ha. Hayda ya, onu yapma işte bana ya. Toprakların hepsini alamıyoruz galiba. Adam bana savaş açıyor. Yetmiyormuş gibi de barış anlaşması yapamıyorum adamla. Haksızlık. Gel bakayım buraya. Başında kimin olduğu da belli değil. Bu adam nasıl bir adam? Daha senaryodaki diğer eventleri göremedik bile, dur. Acaba orada artı mutluluk yazanı seçe seçseydik daha fazla event görür müydük? Büyük İttifaklık Anlaşması imzalanıyor. Büyük İttifaklık Anlaşması karar nedir? Tabii ki. Hmm, şöyle bakalım. Tabii ki de katılacağız. Rusya falan, Azerbaycan falan var. Bu ittifaklık anlaşması reddedilemez. Altın tepsi. Evet, bunların hepsini yaptık arkadaşlar. Şu an mutluluğumuz artacaktır diye düşünüyorum ben. Çünkü halkımızdan ne vergi alıyoruz. Ama vergi almamıza rağmen hala ve hala kötüler. Türkiye Ticaret Anlaşması. Türkiye Cumhuriyeti Devleti, Rusya, Amerika, Fransa, Almanya, Birleşik Krallık'la ticaret anlaşması imzaladı. Ekonomi artı. Lan iç savaş üstüne iç savaş. Arkadaşlar şu an çok garip olaylar yaşıyoruz gerçekten. Ya bak, böyle baktığımda Türkiye'nin Yunanistan Almanca bir şey eksikmiş gibi hissediyorum. Hemen şöyle bir, böyle bir yıldırım harekat yapayım da ben gider ayak.
Zaten Yunanistan'ı kimse sevmiyor. Harbi bu arada Yunanistan'ı seven adam yok. Çünkü adamlar perişan ya. Hiç oynamayı falan bilmiyorlar. Ana. Tabi oyunda biraz farklı tepiyor galiba bunlar. Çünkü o kadar askeri nereden buldun lan? Tamam. Buradan buraya gidiyoruz. Başkentini de ele geçirdik. Bitti. Ben askerleri topla ve buradaki işimizi bitirelim. İstanbul'a çekileceğim. Barış müzakereleri. Of bak şimdi Türk Krallığı ismi daha çok yakışır oldu. Görüyor musunuz arkadaşlar? Ben ismimi nereye doğru genişletirsem daha havalı gözükürüm diye düşünmedi değilim açıkçası. Ee, şöyle baktığımda bak görüyor musunuz? Ukrayna'da bir şey kalmamış. Başka şöyle gelişen bir şey, Amerika aynı. Aynı. Çin Tayvan Savaşı. Buralar da aynı. Oğlum hareket etmemişti alan. iki bin yirmi beş yılına geldi. Galiba M P S S'lik daha farklı demetler mi görecektik anlamadım ki. Balkan Savaşı. Aha. Balkan devletlerimiz gizli anlaşma sonucu yedi Balkan devleti Türkiye savaş açtı. Olsun. Hepsini yeneceğiz. Ee, bize asker vereydin. Asker vermedi oyun. Alo oyun asker. Oyun asker versene alo. Allah belanı versin oyun senin ya. Oğlum asker verseydin ya şuraları alsaydık ya. Gerçi Yunanistan alacağımı nereden bilebilirdi ki değil mi? Neyse. Dünya beşten küçüktür. Öyle miydi söz? Bilenler yazdı bile yorumlara zaten de. Arkadaşlar aşağıdan videomuzu beğenip abone değilseniz de abone olmayı kesinlikle unutmayın. Bakın bu bizim için çok önemli. Ee, hedef altmış bin bakalım. altmış bine de bir hızlı devirirsek tadından yenmez. Lan, ulan ben neyim be? Şuna bak ya. Evet, Bulgaristan diye bir şey kalmayacak biraz sonra. Çünkü sonuna kadar gidiyorum arkadaşlar. Her yerini ele geçireceğim.
Hayda. Sen buraya git. Sen buraya. Sen buraya, sen de buraya, tamam mı? Sen gel şurayı koru. Zaten Romanya savaş açmamış. Sen buraya gidiyorsun. Bunlar beni yenemezler ki. Abi para bitmiş. Baba para yok. Hmm. Artık yaklaştık arkadaşlar. Bu işin sonuna geldik. Ee, sen buraya git. Bak sen de buraya gidiyorsun. Burada bir adam unutmuşuz sanki ama. Zamanında bastım bu kadar asker. Şu an benim hayatımı kurtarıyor desem inanırsınız herhalde. Şimdi başkentine gir. Sen buraya git. Ulan her yere asker dağıttım. Ben bin I Q oynuyorum arkadaşlar. Bakalım. Nerede acaba kaybedeceğiz toprak? Bu hıyar var ya, çok kaşınıyor ya. Yemin ediyorum bu hıyar çok kaşınıyor. Tamam, çok güzel. Burada başka bende savaşmak isteyen var mı? Ha? Yok. Güzel bir Balkan Muharebesi'nden sonra bu işin üstesine geldik. Büyük ihtimal Balkan Muharebesi'nin içinde Yunanlar da vardı ama Yunanlar bu iş başlamadan önce yok olduğu için ortada hiçbir şey kalmadı. Senaryo yapan arkadaşın ellerine sağlık bu arada. Çok güzel yapmışsın kardeşim. İnşallah böyle daha güzel senaryolar bekleriz senden. İstanbul. Yazı fontu bu çok güzel abi ya. Barış Anlaşması. Bana savaş açtığın için hepinize teker teker anlaşma yapmak zorunda idim. Gel bakalım. Burayı da alıyoruz. Lan on beş dakika olmuş. Hmm, güzel. Bayağı oynamışız. Burayı da alıyoruz. Makedonya Cumhuriyeti. Evet. Arkadaşlar. Burada bir hıyar unutmuşuz. Şu hıyarı da alalım. Gel. Türk Krallığı olarak ismimizi az önce bozduk. Lanet olsun dostum. Yani niye bozuldu ki bu isim? Şu Bosna Hersek'i alırsak belki isim biraz aşağı çekilebilir. Ee, ya da çekilmeyebilir de bilmiyorum tam olarak, pek emin değilim ama.
Uzun bir asimilasyondan sonra Almanya Fransa'ya girmiş. İspanya Fransa'ya girmiş. Rusya Çin muharebesi yok hala. Amerika Meksika, Amerika Meksika muharebesi de yok. Çok güzel be. Yani şu an oyun sarıyor ya beni. Anadolu Selçuklu serisinde de çok sarmıyor. İlk bölüm tek bölüm attık ama çok sarmıştı arkadaşlar yani. Ayrı bir sarmaydı o. Bak şimdi. İsmimizi aşağı çekmek için yapıyorum bunları. Tamam. İsim aşağı geldi mi? Aha, az bir şey daha kalmış. Yani şuralara şunu alsak büyük ihtimal düzelir gibi. Halkımdan ben vergi almıyorum. Almıyorum bak. O kadar küçük ki adamın etrafında dolanıyorum. Gel bakalım Malta. Adalara falan hep topladım ha. Ulan ne yakışıklı devlet olduk. Ulan Tunus gitmiş ya. Tüh. Alırdım biliyor musunuz Tunus arkadaşlar eğer boş bulsaydım. Artık halktan vergi alma zamanı. Yeter. Bu kadar böyle çok yattılar. Amerika benden ilişki geliştiriyormuş. Evet, aynı anda çıkarma. Libya'nın İsmet İnönü zamanında Türkiye katılmak istediğini biliyor muydunuz arkadaşlar? Ve İsmet abim bunu reddetmişti, hatırlıyor musunuz? Bilmiyorsanız yeni bir bilgi alın. Alfa adam. Reddetmiş. Evet. Afrika'da da bir toprağımız bulunsun. Lan ne yakışıklı devlet olduk. Arkadaşlar, eğer bölüm isterseniz like atın, bir yorum yapın. Ben zaten anlarım. bin dokuz yüz kırk bir falan yazıyor. Hayırdır kardeşim, burada bir gönderme var. Arkadaşlar bin dokuz yüz kırk bir falan. Ha, düzeldi. Ee, şimdilik kendinize çok iyi bakın diyelim. Görüşmek üzere. Aşağıdan lütfen videomuzu beğenip abone değilseniz abone olmayı, bildirimleri açmadıysanız da bildirimi açarsanız gerçekten çok mutlu olurum. Çünkü pazar günü iple çekiyorum. Eğer videoyu beş saatlik video hazırlar ve çeker ve parçalarsam çok güzel olacak. Ee, şimdilik kendinize çok iyi bakın diyelim. Görüşmek üzere. Bay bay dostlarım.